Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Tay chân đâu hết rồi nào?
Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ise bir kod videomuz olacak. İsterseniz hiç uzatmadan size o kodları göstereyim. Bu tarz kod videolarından daha önce haberdar olmak istiyorsanız eğer bu kanala abone olabilirsiniz.
Tay chân đâu hết rồi nào?
İsterseniz şimdi kodlarımıza geçelim.
Two wheels and put yourself to sleep. Yeah, I better be off. You better get behind the way you love, devoid of energy. Yeah, better bring my song. If you feel like wrong, you anyhow, then get a card. I wronged you now. Better do the dance for another one. For I forget how it's done. I'm in a rush when the lights come on. Cause I ain't a saint, so I run away. Couldn't face the pain, so I acted out and overcame. And overcame. And overcame.
Evet arkadaşlar, bir kod videosunun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Tay chân đâu hết rồi nào?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.